Sayın Bakanım hoş geldiniz. 16 farklı ülkeden 200'ün üzerinde yerli ve yabancı katılımcının yanı sıra.
2003-2023 yılları arasında ülkemizde demiryollarında ciddi yatırım, iyileştirme, yenileme ve kalkınma hamlelerini gerçekleştirdik. Özellikle son 21 yılda demiryollarına yaklaşık 880 milyar liraya varan yatırım yaptık. Ülkemizi yarım asırlık hayalimiz olan yüksek hızlı tren işletmeciliği ile tanıştırdık. İlk olarak 2009 yılında hizmete başlayan Ankara-Eskişehir yüksek hızlı tren hattını sonrasında Ankara-Konya ve Ankara-İstanbul hatları takip etti. Son olarak 26 Nisan tarihinde Ankara-Sivas hattının da açılmasıyla 11 ilimizi birbirine, dolayısıyla bitişik illerle beraber 19 ilimizi birbirine bu anlamda bağlamış olduk. 2053 Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı ve yol haritamızla hızlı tren hizmeti alan il sayımızı Ankara, İzmir, Mersin, Adana, Gaziantep, Halkalı, Kapıkule gibi tüm hızlı tren projelerimizin tamamlandığında 52'ye çıkarmayı hedefledik. Demiryolu hat uzunluğumuzu da 28.590 kilometreye inşallah yükseltmiş olacağız. Avrupa Birliği ülkelerinde de çalışabilecek özellikteki milli elektrikli tren setlerimizi de Demiryolu Enstitümüzün gelişmiş düzeyinin kanıtı oldu. Bildiğiniz üzere Nisan ayında TCDD'de taşımacılığa devrettiğimiz milli elektrikli tren setlerimiz yolcu taşımacılığında başarıyla devam ediyor. Bu tren setlerimizin işletme hızı 160 kilometre, tasarım hızı ise yaklaşık 176 kilometredir. İşletme ihtiyaçlarına göre üçlü, dörtlü, beşli ve altılı araç konfigürasyonuna sahiptir. Beşli araç konfigürasyonunda yolcu kapasitesi 324'tür. Avrupa Birliği tarafından istenen TCI sertifikasına, yani karşılıklı işletilebilirlik için gerekli tüm şartlara da haizdir. Şu ana kadar iki prototip ve bir seri set olmak üzere toplam 3 set üretilen milli elektrikli tren setlerimizden 2024 yılına kadar 4 set, 2025 yılı sonuna kadar 15 set olmak üzere toplamda 22 set üreterek yolcu taşımacılığının önemli bir ihtiyacını da karşılamış olacağız.
2030 yılına kadar da tren setlerinin sayısını 56'ya tamamlayacağız. Yine işletme hızı 225 kilometre olan milli hızlı tren tasarım çalışmalarımız da devam etmektedir. Çalışmaları final tasarım aşamasına getiren bu sürecin %90'ını tamamladık. Bu kapsamda üretime esas teknik resim ve teknik dokümantasyon süreciyle birlikte tedarik süreçlerini de devam ettiriyoruz. İlk prototip montajına 2004 yılı başında başlayacağız. İnşallah 8 araçlı tren setine sahip olacak olan bu milli hızlı trenimizi de 2025 yılında yolcu taşımacılığına kazandırmayı hedefliyoruz.
Biraz ilerle abi, hızlı abi. Devam abi, biraz ilerleyelim abi. Çünkü
İspanya evet, yani 14 sene önce.
Senin telefonundan aldım.
Var. Herkese merhaba demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Samsun'da var, Kocaeli'de var. Bizim Polonya'da çalışan arkadaşlar.
Çok memnun oldum. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.
Mehmet Bey. Dur abi. Hocam. Asıl Türkiye ayağıdır.